Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Burak Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün 38.000 kupa alıyorum. Bu videoyu ben iki kere çektim. Ve gaza geldim ve Rico oynadım. Şöyle göstereyim. Bakın. Rico 930 kupaya kadar düştü. Bakın. Bundan sonrası dur. Bundan sonrası full yenilgi neredeyse. Rico ile oynuyorum hep. Yenilgi, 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 bir zafer aldım başta. Bakın şuralarda falan toparladım ben. Çok iyi toparladım. 930 kupadan Rico'yu 1003 kupaya geri çıkardım. Biz de böyle bir adamız. Bugün 38.000 kupa alıyorum. Daha öncesinde demiştim. Elmas sayım 393 oldu. O videodan sonra bir tane de 170 elmas aldım. Şimdi ayın 5'inde de 11 gün sonra ayın 5'i mi oluyor galiba? 5'i veya 4'ü oluyor. İşte o zaman da direkt Brawl Pass Plus alacağım. Yeniden. Çekiliş yapmayı düşünüyorum. Ama çekiliş için 1000 abone olmamız lazım. O yüzden abone olun. Ben hiçbir videomda abone ve like istemedim. Yani. Ama ben niye kiti bulamıyorum? Heh, kit. Veya kazanıyorum. Kit. Kit oynayacağız. Tek hesaplaşma mı? Tek hesaplaşma oynayalım. Doğum günüme kadar 800 abone olmak istiyorum. 17 Ağustos doğum günüm. Bakalım. Bir tık sesini mi açsak ya? Pek şey olmadı. Bir dakika, ben sesini açtım. Yani sadece o şey ekrana gelmesin diye öyle yaptım. İki kere vursam bu geberir değil mi? Hayır. Keşke ultisi olmasaydı. Bazın. Böyle de olmayacak ya. Ben biliyorum kendimi. Sanki böyle birazcık daha ama şey. Ses yüksek mi? Crow oynayalım. Crow. Dur sesi şöyle. Ses sanki böyle daha güzel.
Oğlum Poco mu daha? Şu arkadaşı bir kere... Oha oha oha. Tam reis sensin. Poco beni alır mı? Alır alır. <laughs> Gerçek oynasam alamaz. Salak olur. Geber. O iki hiç almayla uğraşmayacağım. Zaten bu kapıda genel çok mal oluyor. Sen bir dur orada. Geber bir orada. Son 7 karakter hesabın şey olmasını, full olmasını. Trank de gelecek. Trank mı? Öyle bir şey işte, öyle bir karakter mi giriyormuş? Hop. Geber. Juju da açılmak üzere. 1000 kredi oldu bile. Emir Baba Pro oyunda. Aa, Emir de 16.000 kupa olacakmış lan. Emir de kuzenim arkadaşlar. Onunla da video gelir belki. Artık birazcık da videolara ağırlık verdim. Bu sana hayırdır. Bu hayırdır lan, ben efsane miyim? Sense kupa yolu. Yok lan. Pardon pardon, bu destansı pardon. Kupa yolu aklıma gitti pardon. Bilmeyenler için o eskiden kupa yolu savaşçısıydı. Dur lan sen orada bir. Sen bana mı vuruyorsun lan büyüdüğünde? Hı? Ben ne kaçıyorum ki bunlardan? Gitme gitme, dur dur bir şey söyleyeceğim. Söyleyemeden gitti. Bak şey gelsene lan. Cordelius lan, yiyorsa gelin lan. Hadi gel şey. Ultim var. Şu an beni öldürebilirsin. Aha. Uf, Cordelius baba. Cordelius gel beni öldür. Açık açık söylüyorum, bu beni alır ha. Ama zorlasam alamaz. Hadi gel. Bu arada kanalın profil fotoğrafını değiştireceğim. Ama değişmez.
Ya arkadaş geliyorsa ya. Tam ulti mi atacaksın? Gel bana ulti at adam gibi vs gel. Gel, aferin. Aferin gel. Gel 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 lan. Sanki öldürebileceksin. Hiçbir işe yaramadı gördüğünüz gibi. İlla seni mi öldüreyim ya? Gel şuraya. Gel. Bu kadar basit yani. 38 bin kupa son bir maç. Bu bir maçı kiminle oynasam? Uzun zamandır oynamadığım bir karakter ile oynayacağım. Spike. Dikkat ettim. Spike uzun zamandır oynamıyorum. Of. 3 1 2 3. Aa olmadı mı? Tak 1 tak 2. Olmadı. Onlar orada kaldı. Uf Max abim az kalsın öldürüyordu. Atla lan yiyorsa. Atla. Atla. Atlasana. O harbiden de atladı salak. Oha ama çocuk kondisyon hızlıymış. Aa 25 oldu. Case oynayalım bir de.
Forgive my intrusion. I mean no harm.
Bence Case oyunun en iyi karakteri değil. Öldüm. Oğlum ya çok uzadı. Tam birinci olmam lazım. Birinci olursam tam oluyor. Tam 38.000. O yüzden gerçek oynayacağım. Brawl Stars artık eskisi gibi oynamak istemiyorum. Sadece böyle videolar çıksın diye oynuyorum yani. Eskisi gibi sarmıyorum.
Arada sırada eğlenceli oluyor tabii ama. Aha El Primo gel. Gel lan. Gel. Hadi gel. Oğlum bunlar takım mı almış? Gel. Hayır ya. Yanlış mı attık? Bu Lily beni öldürecek. Olamaz. Çok korkuyorum. Gel yiyorsa lan. Anca kaçarsın. Spike Baba Pro. Of, Edgar abim ortaya atladı. Şuradaki bize kaldı. Edgar sana hayırdır, hayırdır, hayırdır gider. Gel lan buraya. Ben ne diyorum oğlum? Oğlum bunlar takım mı ne? Bunlar takım olmuş. Önce takım olursunuz zaten. Allah, Lily ne alaka ya? Gel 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 gel. Hemen her yükü atlamayın lan. Oğlum ya 30, tam 38.000 olmadı. Tamam son o zaman şimdi. Beşinci olsak yeter. Veya 4. Doğduğumuz yere bakalım. Edgar hemen kaçtı gitti. Case var. Oğlum vurmayın lan. Lumi de çok iyi karakter. Onu da 800 kupa falan yaparım. Tabii 11 seviye olması lazım öncelikle. Gel hadi. Gel. Şaka yaptım. Aha El Primo dur dur. Lumi bak beni bırak. Bak söz ben sana öleceğim. Bak beni bir sal, bak ben sana söz öleceğim. Neyse oldu mu acaba? Hayır. Ne? 38.999. El Primo. Hadi Primo.
Hayır hayır. Oğlum bir an videoda oldu. Geber lan. Ben bunu öldürebilir miyim? Öldürdüm. Bu arada arkadaşlar köy vlogun gelmesi için 5 like. Yüzümü de göstereceğim. Arkadan civciv sesi geliyor mu bilmiyorum ama iki tane bizim birazcık salak tavuklarımız var ama çok salaklar. Keşke Emir de olsaydı. Oğlum. Oha. Oha ne oluyor? Kime gidecek lan bu Edgar? <laughs> Oha. Oha Shelly Reis Baba Pro. Ne yapıyor öyle? Tamam, öldüm. Ve 38.000 kupa. 38.000. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ben neden bu kadar arka çıkış yapıyorum? Neyse arkadaşlar, dediğim gibi köy vlogun gelmesi için 5 like. O yüzden kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.